Bot İmalat Atölyesi'nden hepinize bol bereketli günler. Arkadaşlar, piyasaya 20-20 ve 20-34 olarak çıkarmış olduğumuz fırçayla sürülen yapıştırıcıların uygulamalarında görülen bazı aksaklıklardan dolayı doğru uygulamanın nasıl yapılacağı şeklinde bir video çekmek zorunda kaldık arkadaşlar. 20-20 ve 20-34 olan ürünlerimiz fırçayla sürülen ürünler arkadaşlar. Bunu temizlenmiş, zımparalanmış yüzeylere, zımparalanmış, temizlenmiş yüzeylere uyguluyoruz arkadaşlar. Fakat uygulamayı yaparken sadece sürmek yeterli değil. Bu şekilde bir uygulama değil. Bunu yedirerek uyguluyoruz arkadaşlar. İlk katı özellikle çok iyi yedirilmesi gerekiyor. Zımparalanmış yüzeylerde kalın katman kesinlikle istenmiyor arkadaşlar. Bu şekilde yüzeye yedirerek ilk katı özellikle çok iyi yedirilmesi gerekiyor ki başarılı bir şekilde yapıştırma elde edilsin. 20-20 ve 20-34 ürünlerimizin uygulamaları bu şekilde olacak arkadaşlar. İlk kat çok önemli. Sadece sürülmüş olmak yetmiyor arkadaşlar. Yedirerek uygularsanız çok daha başarılı olacaktır. Ve sıcak soğuklarda bu ürünleriniz artık açmayacaktır. Bu şekilde uygulama yapılırsa her iki yüzeye de çok daha başarılı olacaktır arkadaşlar. Hepinize bol bereketli günler.